Hadi. Konnichiwa. Hadi.
Hadi. Ömer pasa geç Ömer. Tut. Tut Ömer.
Abi nasıl döndü?
Allah.
Sen nasıl döneceksin öyle?
Duramadım da.
Hadi abi gerideyim.
Ver.
Çıktı.
Neydi? O takımlar Hayat abicim, Ahmet abicim, babam,
Biz bir sıfır öndeyiz.
Ver dayım.
Galip Emin ben. Öyle mi?
Ne?
Kalbimden sensin.
İkimiziz.
İkisi de abici.
İkisi.
Sen de, sen de tek.
Ben kaleciyim.
Hadi.
Tek kale.
He.
Hadi.
Baba.
Hadi.
Bu böyle olur mu? İkisi bu yanda duruyor.
Allah. Telefon cartayı çekti.
Hadi. Hadi. Turnuva. Selamünaleyküm. Ya.
Ahıra giriyormuş bir de. <laughs>
Ömer çekil.
Ne ne ne?
Ben attım, ben attım.
Adam, ya atamadım gol.
Atamadı ki, orası dışarı.
Nerede vurdun mu?
Gol.
Çekil.
Orası dışarı.
Yok adamın boyuna baksana.
Dışarı.
Ayağın iplik sallanıyor.
Bir daha izleyelim. Dışarı.
Video izleyek he, akıllı.
İçi, içi çıkmış.
Boş.
Beyin bedava baba.
Beyin bedava baba.
Beyin bedava.
Baba.
Efendim.
Çok bana gelecekti.
Evet, sadeyse yıkılırdın değil mi? Dur dur.
Ay,
Gir çalma gir.
ay, çıkarmadım baba.
Ayağına. Karşısına geçeceğim ha. Gördün. Koş.
Baba dur.
Emre sen hayata bir tut.
Vay sıpa.
Gol be.
La.
İki bir.
Çocuktan gol yiyor ya la.
Bu sefer ben kaleciyim.
Hoş geldin. Biliyor musun yolu? Sağ yapıyorsun, sağ yapıyorsun, varıyorsun önüne. Yok yok hemen burada şeyin üstünde.
Sağ. Sağ yapacağım.
Sağ yapıyorsun, vuruyorsun. O yol seni götürür zaten.
Hadi başladık. Oldu dayı sizi yeniyoruz. İki bir.
iki bir.
Bu kaleci olayım da diyor, ikiniz de olun diyor.
Baba gel.
Kim kaleci oluyor?
Bu.
Ya hayır.
Tamam hadi azıcık oynayak. Ben bel ağrıdı ya.
İyi olur.
Başladı Ömer ha.
Ya siz ikiniz sizi yenersiniz ki.
La oğlum nereye atıyorsun topu?
Lan nereye atıyorsun Sıpa?
Atsana ileriye doğru. Vur. Bak öyle değil. Bak ver Muhammed, Ömer Hayatı ver de öğreteyim.
Neyse tamam başladı hadi başladı, yok öyle.
Atamadı.
Çıktı ver.
Net var.
Asya topu ver kızım.
Toplar abime.
Asya topu ver.
Battal topu getir Battal.
Biriniz topu getirsin hadi.
Topu getir topu.
Asya.
Ver abine.
Kaleye vur. Ömer al. Gene ne oldu?
Bak topu nasıl başlatıyorsun Ömer?
Yok.
Getir şunu.
Ulan daha başla. Dayı en iyisi sen at. Ömer geri kaleye geçsin. Yoksa bu böyle olmaz.
Bak topu atıyorsun ya, bak vuruyorsun tamam mı şöyle? Tamam mı ayağınla?
Vur gel havalandır.
Vur havalansın.
Ben geldim.
Kendi kalesine gol attı.
Aman.
La ayağının ucuyla vur.
Tamam söyle.
<laughs> Oğlum bizden geçti bu işte.
İstanbul'da iyi oynuyor o ya. Açılıyor şimdi ileri ileri açıldı. Haydi tamam hadi.
Galip mi? Sen de kaybedersen yok yani.
Aa, memesi. Batırın memesi.
Hayır olsun.
Batırın memesi.
Ver.
Gelelim.
Ah.
E, galip mi?
Girdiğin yere duracağım.
Galip mi? İkinci çocuğa yeniliyorsunuz.
İki bir yeniliyoruz.
Üç bir.
İki bir lan ne üç bir.
Üç bir.
Sayılmadı.
Ulan iki yıl oldu.
Yıkılacak diye korkuyorum. Ayağımı uzatamıyorum ki.
He. Yitemiyorsun ki.
Aa böyle yetenek. Emir niye yapıyor?
Top çok hafif ya.
Biz de sen geçmişte
Daha en iyisini aldık Muhsin'den.
He dayım lan.
En iyisini aldık.
Gol!
Tüh sana.
Ya Ömer! Oradan adam gol atıyor sana.
Al topu izlesene nereye gitti diye.
Baba.
La oğlum!
Değil, boyunu açtı.
Diyek.
Hadi.
Yukarı diyek.
Al başla.
Yukarı diyek. Ama söyle atacağım.
Ha, güzel güzel at.
Ha böyle iyi yaptın bak.
Ya da ne yapacaksın? Atacaksın, yumruğu vuracaksın.
Söyleme attım. Hiçbir geri Emmi.
Emmi çalıma girme, küçükler fırıl fırıl dönüyorlar.
Vallahi ya.
Baba, baba, Muhammed abicim neydi?
Bakalım atıyor.
Bu galip emmi mi?
Lan girmedi lan. O zaman bu gol.
Ya.
Başla daha. İyi vurdum da artık atamadım.
He güzel geldi. Bak.
Al.
Bakın şimdi bana. Açarım bile. Açarım.
Baba göbeği iyice böyle girecek.
Oo.
Headshot attım dayı doksandan.
Oo.
Dayı tam doksandan vurdum. Yok.
Oo. Bak top değdi sana.
Sana bir. Emmi tam on ikiden vurdum.
He.
Oynasaydı benim babam
İyi misin?
Bir şey olmadı ya, hafifteydi.
emmi. Anne. Ama bir şey olmaz ya. Anne bir su versene. Anne.
Kuyuyu açın kuyuyu.
Buradan inme istiyorum.
<laughs> Hadi içeri gir.
Hadi içeri girin yürü. Bir daha gelir değer bak.
Öyle top değer. Ama fazla değmedi ki. Götünü çırp götünü, tüm şey kum olmuş.
Sen de mi öpeyim?
Salyalı. Salyalı.
Oy kıyamam o. Hadi içeriye girin bak ablaya top değdi sana da değer ha. Girmeyeceksin.
Bizi izli.
Öp babayı o zaman bir. Öp beni öp. Bir öpücük ver. Bir öpücük ver. Bir öpücük ver lan. Top nasıl değdi lan Asya ya?
O tam on ikiden vurdum.
<laughs>
Ee.
Emmi sen böyle vurdun. Onu ağacı ekimde izleyeceğim bak. Böyle vurdum attım. Attım pat. Tam on ikiden. Söyleyeceğim yok yok ki.
Asya'nın kafaya şöyle geldi. Gel Asya. Şöylece değdi.
<laughs> Ne oluyor lan?
Aa böylece değdi.
Bana ne oluyor lan? He ne oluyor dedi.
Çek elini. Abo gel bir öpeyim, çok mu acıdı, gel gel gel.
Selamun aleyküm yine de.
Tamam geçti.
Selamun aleyküm yamaktan.
Ya bir dakika önce alıyordum.
At. At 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 abo nasıl attılar.
Hadi oynayalım.
Hadi.
Siz seyircisiniz.
Gol, bak bizden gol yiyeceksin, abicilerinden yemeyeceksin, tamam mı lan?
Siz seyircisiniz.
Niyeymiş?
Niyeymiş?
Niyeymiş öyle bir şey yok.
Evet, çünkü benim babam o.
Kayırmaca yok.
Yok.
Babaymış.
Dursun kızım burada dursun.
Hile
Burada dursun.
Onlardan abisi değil.
yok. Falan anlamam. Hile yok. Bir daha seninle de Roblox'a girmeyiz o zaman.
Asya yapma. Orada dursun, tamam mı?
<laughs> Kayırmaca yok.
Hadi.
Bak böyle yap, at havaya yumruk vur.
At hadi. Lan bekle bittik vurdum.
Çıktı çıktı.
Ver Ömer'e başlasın.
Ömer al da böyle. Babasını çalışıyor.
<laughs>
Abi de. Bu sefer Galip emmimi atacağım.
Yok, ortaya atıyor.
Yok, Galip emmimi atacağım. Ben herkese oynuyorum.
Anelka.
Lan düşecekler diye korkuyorum.
Ee ya. Sen öyle deme.
Şut. Şut.
Yoruldum lan.
Buraya, buraya halı saha maçına yapacağım.
Ha?
Ya. Ya abi sen niye orada bana pas atmadın ki?
Üç üç oldu. Üç üç oldu.
Sen gol yemiyorsun ya. Ne üç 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 iki?
Yok.
Başlat.
Bir tane attı, bir tane de Galip dayım attı.
Yo üç üç.
Üç üç lan.
Topu patlat.
Vay şerefsiz ya.
Topu patlatıyordum.
Bacayı verdiniz. Ya Emre telefon düştü.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Emre telefonum düştü.
Nereye gidiyor?
Yeter o kadar.
Lan Galip!
Gol değil.